Efendim çok kısa bir aranın ardından huzurlarınızdayız. Konuşacak çok şeyimiz var. O yüzden hiç ara vermeden devam etmek istiyoruz. İsterseniz bu medyanın durumuna bir kez daha değinelim. Aradan önce konuştuk.
Olsun.
Ona bir kez daha değinelim.
Tabii.
Ondan sonra devam edelim. Hatay'da, Maraş'ta, özellikle bu 4 ağır ilde inanılmaz yayınlar yapıldı. Burada da canlı yayın yapıldı ama yapılan canlı yayınlarda olan ekipleri biliyoruz biz kendi adımıza. Ama orada hala yapılıyor.
Şimdi ben kimse Fox'u sevsin, Halk TV'yi sevsin, A Haber'i seyretmesin falan demiyorum abi. Bizim yanlış anlamaya müsait enteresan bir halimiz var.
Evet.
Şimdi bak bu memlekette tuhaf bir şey oluyor. Ondan sonra da kendi aramızda ağlaşıp duruyoruz. Bu travmatik enteresanlığımızı ortadan kaldırmamız lazım. Bu memlekette Ahmet Davutoğlu geliyor. Sev sevme bana ne abi? Adam muhalefetten milletvekili. Muhalefet genel başkanı. Daha önce bu herife Ahmet Davutoğlu, Kiziroğlu, Mustafa Bey şu şarkısını yazıp başbakan olarak karşıladığınızda da ben aynı bakıyordum. Şimdi adamı Şire pazarında küfrediyorsun. Cuma namazına geçiyor Battal Gazi'de, laf çakıyorsun falan. Niye taciz ediyoruz muhalefeti? Bırak konuşacağını konuşsun. Zaten vermiyorsun oyunu.
Evet.
Ha zaten Malatya oyunun şeklini, rengini belli etmiş. Bu tacizler dolayısıyla buraya gelmemeye çalışıyorlar, biliyor musun? İlginç olan şu, bunu yapan böbürleniyor ve kendini tanıtmaya çalışıyor Niger. Dolarla Euro'da kıpırdama oldu, vay o tekrar düştü diye Kayısı pazarında davul çaldıran arkadaş AK Parti'den aday adayı şu an. Bak şimdi bunu bir şey olarak gösteriyor, kimlik olarak gösteriyor. Ben bunu yapmıştım lan reis için diyor. Ulan Cumhurbaşkanı o gün bu nereden çıkarttı bunu diye sen de dalga geçti birader. Bütün Türkiye'de halay meselesi Allah aşkına espri konusu oldu mu olmadı mı? Bu arkadaş şimdi milletvekili aday adayı, ne yapacağız?
Komik olan tarafı da bu ya zaten.
Bir tane dernek başkanı bir hikaye yapmış. Bir şeyler olmuş. Hakikaten olayı çok istemedim araştırmayı. Oraya Cumhuriyet Halk Partisi'nin il başkanı gitmiş. O diyor ki bu niye gitti? Cumhuriyet Halk Partisi il başkanı da konuya ne kadar vakıf onu da bilmiyorum. İkisi de beni ilgilendirmiyor bu arada. Ama ikisi de hemşerim. Ve ikisi de Malatya'yı yansıtıyor. Şunların her birinde kamera var artık. Çekiyor biri, tamam mı? O onu söylüyor, bu bunu söylüyor. Arkadan bir el geliyor ya.
Evet.
El diyor ki lan siz Allah'ı tanıyor musunuz diyor.
La kurban oldum Allah ne zaman girdi araya? Siz neyi konuşuyorsunuz da kurban oldum Allah giriyor araya? Sen kimsin? Sen Allah'ın etiketi misin? Sen o tanımıyor, sen tanıyor musun? Onun tanımadığını sana kim söylüyor? Bu hakkı sana kim veriyor? Bunu söylediği sırada o arkadaş, o yanında bununla aynı fikirde olan, bunun kardeşi midir, yandaşı mıdır bilmediğim arkadaş niye dönüp susun lan? Bu nereden çıktı? Ne yapıyorsunuz demiyor. Şimdi bu memleketi bu hale getirdiler. Abi Halk TV geliyor, çekişle kovalıyor herifi. Ulan Halk TV, vallahi yemin ediyorum Halk TV ile A Haber'i seyrederken kafayı yiyorum. Birine memleket batmış, bir tanesinde uzaya çıktık yani. Yok iki böyle bir gazetecilik ben görmedim ki.
Evet. Hiç ortası yok.
35 senelik gazeteciyim kardeşim, ben böyle bir gazetecilik yapmadım.
Evet, hiç ortası yok.
Neyse o ayıptır be. Onun yalakası bunun yalakası. İkinizin de Allah belasını versin. İyi de kardeşim. Bırak gelsinler lan. A Haber nasıl gelip salon salamayınca diye iki haber, o da bir salon çadır mı yaptılar? Şu yemeklere yaptıysa bir de hemşerimiz olacak yalaka.
Evet.
O onu yapıyorsa lan bu da gelsin desin ki Çavuşoğlu mahallesine. Bak, bak orada da ona karşı.
Desin ya. Bırakın desin.
Niye Çavuşoğlu'na Cemal Gürsel'e gidiyorsun? Halk TV. Yani başka mahalle yok mu? Hepsine diyorum lan. Ama yani arkadaş geleni çekişle kovalama. Davul zurna çaldırıp aday adayı olma. Buradaki enteresan hikaye Allah'ı tanıyor musunuz siz diyen adama sus lan de. Şimdi bunların hepsi siyasetin içinde, STK'nın içinde. Bunu yapan kim biliyor musun? Bunu yapan Malatya'da tek ses çıksın biz de milletvekili olalım diyen bugüne kadar ki Adalet ve Kalkınma Partisi'ndeki dominant milletvekilleri. Çok hoşlarına gitti bu abi şimdiye kadar. Kapattırın ağızlarını dedi, gülümsediler. Hoş geldi. Şimdi Malatya'nın sesi duyulmuyor. Abi muhalif bir görüş yok ki ortada. Ben şunları söyledim.
Evet.
Şuna şuna ihtiyacım var dedim. Allah devletimize halel getirmesin, başımızdan eksik etmesin. Benden öte milliyetçi hiç de tanımam. Devletçiyi de tanımam. Ama hiç kimse kusura bakmasın. Şu rakamı az buluyorum, devletimiz az verdi diyeyim ya, ne oluyor? Abi dersen yanlış olur. Ne oluyor? O reise gidiyor. La kardeş, reis devletten büyük mü? Sayın Cumhurbaşkanı, devlet var diye Cumhurbaşkanı.
Evet.
Bir durun lan. Devletimizin ilgili ve yetkililerine sesleniyoruz. Bir adam fenomeni çıkmış. Muhalefetin ağzını kapattı. Kapak. Oo, ki ne demiş o, ne konuşmuş. Sonra o kahramanlar çıktı. Milletvekillerine selam yollamak için kapatmaya çalıştılar ağzını. Sonra diyoruz ki abi nasıl oluyor da Malatya'nın sesi yeterince duyulmuyor.
Farklı sese izin veriyorsunuz.
Evet.
Ha? Malatya yıkıldı denildiği anda abi o zaman siz başka bir şey mi söylemeye çalışıyorsunuz diyen diyene. Sonra da oturuyor. Bizim sesimizi kimse duymuyor ya. Yapmayın bunu. Bizim memleketimiz bu değil. Malatya bu değil.
Ve biz böyle bir acı yaşarken.
Yıkım çok büyük. Yıkım çok büyük. Rakam verdim. Bir cümle tekrarlayacağım.
Evet.
Bak. 65.504 aile
Dile kolay.
kira yardım istemiş. 79.235 aile çadır ve konteynerde yaşıyor. Hiç mi anlamsız geliyor size bu ya? Ha? Çok mu anlamsız geliyor? Şu kadar insan ne yapıyor abi? Çadırın, konteynerin içinden çıkmıyor televizyon kanalları. Hatay'da, Antakya'da, Adıyaman'da, Nurhak'ta, Türkoğlu'nda, Elbistan'da. Sen içeri sokmuyorsun ki. Benim vatandaşım zaten şu derdimiz var, bu derdimiz var diyecek.
Evet.
Dedirtmiyorsun. Çok yıkıldık birader, perişanız lafını duydurmuyorsun. Sonra abi nasıl olacak bu iş? Biz çok mu az hasarlı gösterildik? Elin sesi duyuluyor da bizimki sesimiz niye duyulmuyor? Kesersen duyamazsın o sesi. Biz nasıl bu hale geldiği sorgulayacak arkadaşlar ilk önce bunlardan hesap soracak.
Çok doğru.
Bunu yapan arkadaşlar da Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kıymetli milletvekilleri. Sana söyleyeyim. Abi bu hareketi yapıp akşamına yanına gittiler. Bu hareketleri yapıp akşamına gidip yanlarına gittiler. Vay hacım diye sarıldılar. Eller tokalaştı. Ya abi dayanamadım kusura bakma. Var ol, var ol, Allah razı olsun dendi. Bu arkadaşlar bunlardan nemalandı. Milletvekili bundan dolayı bana tebrik etti diye evin içine gitti. Övündü bu arkadaşlar. Şimdi faturayı Malatya'ya ödettiriyorlar.
Çok araya gireceğim, özür dileyerek. Biz çok uzak değil, bizden uzak değil. Malatyalıyız, ben basın içindeyim. Akşam eve gittiğimde babam Maraş'tan, Hatay'dan haberdar. Ne oldu, ne bitti, ne... Bana soruyor kızım Malatya ne halde diye.
Biz de şimdi buradan işte rakamlarıyla bilmem neleriyle beraber Allah ne verdiyse vermeye çalışıyoruz.
Ve burada terk etmemiş. Evet.
Niye beni yalnız bıraktınız abi? Niye bizi yalnız bıraktınız yerel medyayı? Ajanslar haber geçemiyor, haber. Ha? Hangi haber duyurulacakmış yukarıda? Bunu bu hale getirenler utansın. Ben 50 kere söyledim. Bu şehir böyle bir şehir değil. Hiçbir zamanda olmadı. Ama bunu bu hale getirdiler. Şimdi bak, siyasette popülist siyaset nasıl bir şey bunu anlıyoruz. Şunu şimdi şey yapmayalım mı abi? Şunu eleştirmeyelim mi? Afet bölgesi 10 ildi.
6 il daha 11 ildi. Ha, sonradan eklendi.
Elazığ'a eklediler, 11 oldu. Elazığ nasıl eklendi? Ya şimdi Allah'ın seversen gel ya. Bu memlekette on binlerce insan, yüz binlerce insan evsiz barksız kalmış.
Evet.
Adıyaman'da 17 bin insan ölmüş.
Herkesin ve hepsinin mekanları cennet olsun. Antakya, Hatay 22 bini bulmuş.
21.
Bütün bunların yanında Elazığ Milletvekili Cumhuriyet Halk Partisi Gürsel Erol Cumhurbaşkanı'nı aramış. Şimdi CHP'li bir milletvekilinin Cumhurbaşkanı aramasını o kadar kıymetli buluyorum ki abi. Cumhuriyet Halk Partisi'nin en büyük yanlışlığı da bu. O benim Cumhurbaşkanım lan. O benim Cumhuriyetimizin en üst seviyesinde. Derdimi onu anlatmayayım, kime anlatacağım? Yıllardır söylüyorum. Bir Gürsel Erol'umuz olmadı. Niye? Gürsel Eroğlu CNN Türk çıkarır, Habertürk çıkarır. Adam Türkiye meselesini, siyaset meselesini sorulan adamdır. Niye Veli Ağababa'yı CNN Türk'te, Habertürk'te göremiyorsunuz? Hala habire Halk TV'de, Tele1'de, KRT'de. He? Partinin kanalları gibi de onun için. Genel Başkan Yardımcısı iken Öznur Hanım da zar zor habere çıkabiliyordu. Bizimkilerin de global bir bakış yok. Yani memleket meselesini soracağın adam değiller. Yanlış anlamayın ama birikimleri yok. Ne yapalım? Gürsel Erol öyle bir adam değil. Bilinen bir adam. Cumhurbaşkanı da bildiği bir adam. Telefon ediyor külliyeye, Cumhurbaşkanı'na. Diyor ki Sayın Cumhurbaşkanı, biz Elazığ olarak afet bölgesine alınmak durumundayız. Biz de çok etkilendik. 2 gün sonra resmi gazetede yayınlandı. Oraya çok ses çıkartmadım. Halbuki yıkım bizdeydi.
Evet.
Kalede bile yıkım yok. Yani Elazığ'da hiçbir şey yok. Ama dedik ya Sivrice depremi sırasında Elazığ'ın 3'te 1'lik kısmı neredeyse çok etkilendi. O sırada Malatya'nın daha az bir bölümü etkilenmişti. Biz de o kapsamdaydık ama yapmayın. Doğan yol Pötürge var. Neyse Elazığ'da girsin. Şimdi bu ne abi? Bak.
6 il.
Bingöl, Niğde, Mardin, Tunceli, Kayseri, Batman afet bölgesi kapsamında. Bu ne anlama geliyor? Şu anlama geliyor. 6 ay bütün bankaların kredi kartları dondu. 6 ay bütün ticari ve cari normal kredilerin tamamı donduruldu. Artı afet bölgesi kapsamında yardımlar alacaklar. Ben ailemi bırakıp gelmek için Trabzon'a, orada bizim akrabalar var birkaç tane, onun için gittik oraya. Sonra bir gittim ki Malatya'nın bir bölümü de Karadeniz'de. Rize, Ordu. Tunceli'den ve Pülümür'den geçtik. Tunceli depremi sadece geçen tırlarla gördü. Trabzon'dan, Erzincan'dan çok teşekkür ediyorum bu arada Erzincan'a, Can Erzincan'a, Erzurum'a.
Evet.
Sadece o yol güzergahı içerisinde 100'ün üzerinde tır saydık biliyor musun? Erzincan, Trabzon, Trabzon hele. Trabzon uyumadığını gel. O üniversiteli çocuklar falan var ya, koli taşıyorlar, ağlıyorlar, niye ağladıklarını da bilmiyorlar.
Biz de gidelim mi diyorlar kamyona. Bizi de alır mısın diyorlar. Bir şey yapalım orada, odun keselim diyorlar. Bunları yaşadık. Abi yanlış anlama da Tunceli sadece o tırların geçişini gördü. Tunceli bugün afet bölgesi. Mardin ne abi? Hayırdır?
Tek bir şey bile yok.
Ya Mardin ne oldu? Mardin'de ne oldu da Mardin alındı? İşte bu başka bir hikaye.
Evet.
Mardin milletvekili bastırıyor alıyor. Tunceli milletvekili bastırıyor alıyor. Batman hayırdır ya. Batman hayırdır.
Niğde.
Kayseri 4 küsürlük iki tane deprem oldu. Allah'a şükürler olsun, can kaybı falan yok.
Çok şükür ama
Hani Niğde'yi biliyorum. Niğde'de de birkaç deprem olmuş. Bazı evlerde hasar tespiti yapmaya falan çalışmışlar. Şimdi Bingöl üzerinden de gittim o yolu. Yani Allah yardımcınız olsun falan diyorlardı. Şimdi biz de Bingöl'e diyoruz Allah yardımcınız olsun diye yani. Onlar da afet bölgesine alınmış. Bu başka bir hikaye. Birilerinin siyaseten girmesi devreye, milletvekillerinin, Sayın Cumhurbaşkanımız işte Sayın Grup Başkanları, vallahi billahi biz de alırsanız iyi olur falan. Ya bu böyle bir şey yok. Şimdi 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 yıl.
evet.
E tamam, bence asıl afet kapsamı İstanbul alın abi. Şu anda kıyamet kopuyor. Binalar daha güçlendirilmeden yıkılıyor.
Evet.
Bir deprem korkusu var. Millet evini barkını satıyor çıkıyor. Yani bu nedir abi? Nereye kadar gidecek bu iş? Bu yanlışları söylemeyelim mi? Söyleyince biz ne karşıtı oluyoruz? Yahu hayır, biz yön veriyoruz. Doğrusu bu. Bir şey söylemeye çalışan, yön veriyoruz yanlış bir cümle. Bir konuyu eleştirmek illa yerin dibine batırmak anlamına gelmez. Buna ne gerek vardı diyoruz. 15 bin düşük diyoruz. 5-5-5 olmamalıydı diyoruz. Boş ver bunu, bunu vereydiniz hemen diyoruz. Bunda ne gibi bir mahsur var? Bizim siyasetin dili bunu söylemiyor. Bizim milletvekilleri yetkiyi yukarıdan, oyu aşağıdan aldıkları için hesabı yukarıya veriyorlar. Size bana hesap veren yok. O AK Parti Genel Merkezi'ne veriyor. Öbürü de CHP Genel Merkezi'ne veriyor.
Çok doğru.
Böyle olunca bize hesap vermek gereği kalmıyor. Ben rakam soruyorum, gereği yapılıyor diyor. Yani bu en klasik laf zaten. Ama bu şehirle ilgili ilerleme kaydedemiyoruz. Yapmayın böyle. Bir defa Malatyalı gibi davranıyor. Geçmişte çok örnekleri var. Keban Barajı yapılıyor Elazığ'a. Keban Barajı'ndan elektrik çekilecek. İlk gitmesi gereken yer İstanbul olarak söyleniyor. Keban bizim için çok önemli bir baraj. Malatya milletvekili çıkıyor kürsüye, masaya vuruyor.
Şimdi bizde genel başkan ya da grup başkan vekilinin gözün içine bakmadan konuşmak kimin haddine? Çıkıyor değil ki bu elektrik benim memleketimden geçecek. Bize bir şey bırakmayacak da direkt İstanbul'a gidecek. Öyle mi? Asla izin vermiyoruz diyor. Öyle çıktığı yer Elazığ Keban. Geçtiği yer burası.
Hemen mi? Evet.
Gittiği yer İstanbul.
Var mı öyle bir şey?
İnsanlar Malatya ile ilgili bunları yaparlardı yer. Sonra Malatya'ya geldiklerinde Cumhuriyet Halk Partili oldukları için değil, Adalet Partili oldukları için değil, Milli Selamet Partili oldukları için değil, adam gibi adam oldukları için on binler karşılardı bu insanları. Sonra o halktan aldıkları destek gücüyle genel merkeze gider, aday aday başvurusu yaparlardı. Arkadaki gücü gören genel merkezde bunları aday yapardı. Şimdi halktan gücünü almamış, genel başkan ve genel merkezin baba yiğitlerinden almış arkadaşlar. Hesabı da onlara verdikleri için seninle benimle herhangi bir muhataplıkları ve muhasebeleri yok. Ayın 9'u yaklaştı. Pazartesi gününden itibaren herkes şapkayı önüne koyacak.
Ne olacak? Evet.
Partilerde toplantılar olacak, yola çıkılacak. Vatandaşa bir şey anlatmaya çalışırken vatandaş bu hesabı sorsun. Desin ki Allah aşkına hakikaten milletin vekili oluyor. Ben çok üzülüyorum, çok.
Öyle.
Vallahi içimiz çok dolu.
Çok dolu.
Yalakalar, yalakalara verilen primler, o primlere verilmiş olan evetler, helal olsunlar. Sırf kendini koruma. Bir milletvekilimiz var mesela Malatya'da. Net söylüyorum bak şu anda seçim arefesindeyiz. Hayatında Malatya'ya yaptığı en kötü şey ne biliyor musun? AK Partili milletvekili. Referans olduğu herkes düşük kalite abi. Ve sıkıntılı tiplerde hep. Ben kendisinden daha güncel bulduğu, daha özel bulduğu ve kendisinin hükmünün dışına çıkabilecek kimseye referans olduğunu görmedim. Bu insan şehrinde bunu yapar mı ya? Bir insan şehrinde bunu yapar mı? Kontrol edemediğim benden değildir diye. Onca kaliteli insanı siyasetten soğutur mu? Soğuttular. O kadar kaliteli insanlar gelip siyasete omuz atmak istedi ki bir kafa darbesiyle yere serdiler biliyor musun? Çok üzgünüm. Türkiye'nin en ünlü mimar mühendislerinden Sayın Cumhurbaşkanı'nın, bak çok ilginç bir şey, şeker fabrikaları arazilerinin o zaman özelleştirme kapsamı vardı çok şükür sonra Sayın Cumhurbaşkanı istemedi, imzalamadı.
Hı hı.
O bölüm, şeker fabrikaları araziler dahil bütün hesaplamaları kitapları yaptıran, Galata Portu'nun imzasını atan Boztepe'nin çocuğu.
Fakir fukara büyütmüş Murat Aslan. İzliyorsa beni arasın şimdi konuşsun. Vallahi ben adapte Murat abiye. Dedim ki abi Galata Port'a imzasını atmış bir adam. Gelip Malatya imzasını attım. Ya adam 2009 mu 2014 mü ne seçimine Malatya'da bir merkez ilçe için geldi de falan milletvekilleri temayülde milletin cebine koyduğu şunlara işaret koyun dediği için Murat Aslan'a oy çıkmadı. Adam Ankara'da 6 katlı yerde 30-40 tane şey plancısı çalıştırıyor. Belediyeye vallahi bize de gel abi ne olursun Malatya hizmet ver. Para yok, problemi yok, pul problemi yok, şöhret problemi yok. Cumhurbaşkanı çok yakından tanır. İstemediler. İstemediler. Vasat istiyorlar. Hükmünün geçeceği adam istiyorlar. Bu işi yukarıda dizayn ediyorlar. Genel merkezden işler bitiriyorlar. Orada bir tanesi orada davul çaldırıyor geliyor. Abla, abi diyor. Oo tamam diyorlar. Sen iyi adamsın. Hoş. Adam sonra kendini bir buluyor. Şak diye geliyor milletvekili adayı adayı. Bu şehri bu hale nasıl dönüştürdük kardeşim? Sonra da diyoruz ki ses çıkmıyor. Çıkmaz tabii. Ses çıkmaz.
Tabii.
Çıkmaz abi. Sündürdünüz, oturttunuz, durdurdunuz. Aynı şey Cumhuriyet Halk Partisi'nde de var. Veli Ağababa'dan öte kim konuşabiliyor? Kim konuşuyor ya?
Evet.
Kim konuşuyor? Defter kitapsa Süleyman odur diyor. Genel başkanımız benim, ben konuşacağım diyor. Genel başkanımız benim diyor, ben aday olacağım diyor. Genel başkanımız benim, bir benim diyor. İyi de babam yani habire sen, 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 sen. Sen beraberinde uzun bir süre araba kullan, körlük yapıyor biliyor musun? Ayrıntı görmüyorsun. Böyle bir genel görüyorsun.
Düz gidiyorsun artık.
Bir genel görüyorsun. Affedersin. Önüne öküz falan çıkacak ki kendine bulasın yani.
Hı hı.
Geneli buluyorsun. Veli Baba da renk körü şu anda. Özran'da da körlük var. Bülent Tüfekçi'de de körlük var. Ahmet Çakır 2009'dan beri iki dönem belediye başkanı bilmem ne var. Hepsinde var. E şimdi ne diyelim yani bunlar hiçbir şey söylemeyelim. Söylemeye söylemeye herkes yerinde bir oturdu. Şöyle bakıyoruz ekrana herkes. Hiçbir şey söylemeden, hiçbir katkısı olmadan bakıyoruz. Bizi niye konuşmuyor kimse? Konuşturmuyorsun. Konuşulmasına müsaade etmiyorsun.
Etmiyorsun.
Buna alıştırdın. Şimdi de niye şehrin sesi duyulmuyor? Arkadaşlar herkesin payı var. Sonra bazen de diyorlar ki bu vekiller falan niye bir şey söylemiyor? Niye yukarısı duymuyor? Onlar bu hale getirdi.
Ve zaten en büyük kanıtı yine açıklanmış, Malatya'nın şu an kaldırılan enkaz sayısı %68 oranında.
Evet.
Ama çok üzücü bir tarafı var ki Hatay en çok yıkımın olduğu yerlerden bir tanesi değil. Enkaz kaldırmanın yanında acil yıkılacak binaların %60'ını tamamlamış durumda. Bu bile sesinin ne kadar duyulduğunun ve orada ne kadar yoğun bir çalışma yapıldığının en büyük kanıtı zaten. Yani söylenecek.
Şimdi çok göreceli bir şey. Şöyle göreceli bir şey. Bizim iki koordinatör bakan bizim milletvekillerine ve bizim buradaki yetkililerimizle beraber ne kadar koordineli çalıştılar onu Allah bilir. Yukarıdan gelen belediye başkanları, Van geldi işte bilmem kim geldi, o geldi, bu geldi. Ben bu çok fazla aşırı sessizliğin, fazla aşırı sesin çok başarılı bir tablo yaratmadığını düşünüyorum. Bütün iller için söylüyorum. Çok net. O vali, bu vali, şuraya şu kaymakam, bu çadır kenti Edremit kaymakamı, bu çadır kente Bingöl'den bilmem kimden geldiler. Vatandaşa eğer şunu ispatlamaya çalışıyorsanız ki, ulan ben Malatya'ya 4 tane vali, 2 tane bakan, 10 tane kaymakam yükledim diye. Vallahi bizim ilacımıza derman olmayacaksa isterseniz 20 tane yükleyin. Bence aşırı fazla baş beraberinde koordinesizlik getirdi.
Yani her kafadan bir ses çıkarsa.
İcracı bakanlar bulundukları illerinde iş yaptılar.
Evet.
Ulaştırma Bakanı iş yaptı. İçişleri Bakanı iş yaptı. Çevre Şehircilik iş yaptı. Şimdi bize diyorlar ki sizin listenizde muhtemelen bir tane, şimdi siyasete son bölümde gireceğiz ama sadece bir atıf yapıp virgül koyarak bitiriyorum.
Hı hı, evet. Zaten araya gireceğiz birazdan. Tamam.
Size bir tane bakan gönderebiliriz liste başı. Sizin bize gönderdiğiniz bakan istifa edip gelecek. Eski bakan bir tane elimizde var zaten.
Evet.
Yani şimdi ne oluyor abi? Ben bir şeyler anlam veremiyorum. Van Büyükşehir Belediye Başkanı, Van Valisi geliyor diyor ki ben daha önce Van depreminde koordine ettim, Malatya'da sorun yok. Orada bir tanesi diyor ki nasıl sorun yok Sayın Vali ya? <coughs> Bir tanesi diyor ki efendim falan kaymakamı konteyner kenti verelim. Öbür koordinatör vali diyor ki ya yapmayın bunu. Bunu AFAD merkezinde basın önünde yaşıyoruz. Şimdi buradan genel bir sonuç çıkar mı? 1, 2. Milli Eğitim Bakanı geliyor. Milli Eğitim Bakanı diyor ki kürsüden, oturduğu yerden. Arkadaşlar burada ben bir numarayım, iki numara Sayın Vali diyor. Abi size numara kim verdi bilmiyorum da. Bu şehrin Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan olmuş. Yeşilyurt Battalgazi Belediye Başkanlarından olmuş.
Ki her şeyini biliyor başkanlarına. Evet.
Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Selahattin Gürkan da diyor ki hayırdır sen bakalım ya. Seçilmişlik noktasında milletvekili yani yerel anlamda en önemli adam o. Niye bunları yaptınız? Sonra bir diğer koordinatörü vali Sayın Ersoy da diyor ki Kültür Turizm Bakanı. O da diyor ki biz Malatya Büyükşehir Belediyesi'ni bu kadar hazır bulmasaydık iş yapamazdık diyor.
Hı hı.
İkiniz uçakta bir gün giderken bir karar verin abi. Sayın Milli Eğitim Bakanı ve Turizm Bakanı ayrı uçaklarla gelip gidiyorlar. Özel uçaklarla. Bir aradayken bir karar verin. Sayın Kültür Turizm Bakanı, Milli Eğitim Bakanı'na mevzuyu anlatsın. Bu adam bu lafı niye dedi, kime laf sokmaya çalıştı onu anlayalım. Bak buradan iş çıkmaz. Çıkmıyor. Ben ilk günden söyledim. Sadece ben söylemedim. Selahattin Bayrak kardeşim de söyledi, Bülent de söyledi Yalvaç. Bu işi Malatya Valisi ve Büyükşehir Belediye Başkanı'na bırakın. Onlar organize etsinler ekibi.
Malatya çok kısa sürede.
Para ve ekip, AFAD gelsin buraya. Koordinatör, bakan falan mı diyorsunuz? Abi her an uçak var. Çevre şehircilikte İçişleri gelsin, AFAD'dan sorumlu çevre şehircilik. Bizim işimizi bitirir. Arada oraya, arada buraya orası. İcracı bakanı bir ile koordinatör yapıp bana da milli eğitimi gönderirsen olacağı bu, bak ben söylüyorum. Ha bunlar şimdi milletvekili de mi olacakmış diyorlar. Onu konuşuruz.
Konuşmadan önce izleyicilerimiz bize katılmaya başladılar artık. Bu beni sevindiriyor çünkü onların da bizlerle beraber olduğunu bilmek çok güzel bir şey. İzmir'den bizi şu an Basri Gül Aslan izliyor. Biz buradan sorunlarımızı dile getirmeye çalışıyoruz ama sesiniz de olmaya çalışıyoruz. Belirtmek istediğiniz sorunlar varsa bizler buradan dile getirmeye de çalışacağız. Selam olsun öncelikle sizlere. Hem helal olsun Malatya'mızın sesini çok güzel duyuruyorsunuz diyor. Teşekkür ederiz öncelikle kendilerine.
Estağfurullah, estağfurullah.
Aynı zamanda Malatya'mızı da katlettiler diyor.
Vallahi işte yani hep beraber olacağız hemşerim.
Hep birlikte olacağız inşallah.
Elimizi eteğimizi memleketimizden baba, ana baba toprağından çekmeyeceğiz.
Evet. Çok kısa bir aradan sonra yine huzurlarınızda olacağız.